I used to think that love was just a fairy tale until that first hello, until that first smile. But if I had to do it all again, I wouldn't change a thing, 'cause this love is everlasting. Suddenly.
Sınırlarımızı çoktan aştık.
Spor bu hafta yine dop dolu. Birinci Lig'de haftanın maçlarının perde arkası ve çarpıcı yorumları. Kupalarda kader günleri, özel röportajlar, ligin panoraması, Avrupa'dan futbol, basketbol liglerinden haberler, hepsi sporda. Fenerbahçeli Erol ve Güney'in kaptanı Adanaspor'un dev posterleri sporda. Spor bayilerde. Sakın kaçırmayın.
İbrahim abi! İbrahim abi! İbrahim abi başımız dertte.
İsmail, sakin ol.
Nasıl sakin olurum abi? Baksana şu mala. Bu Collins'le başımız dertte.
Collins mi? Hadi canım sen de.
Öyle deme İbrahim abi. Bak dinle.
Dinlemeyeceğim İsmail, dinlemeyeceğim. Biz hem büyük markayız hem de Türk malıyız.
İbrahim abi.
Abim abi yok. Ne demişler? Yerli malı, yurdun malı, herkes onu kullanmalı. İsmail.
İyi de İbrahim abi. Collins de Türk malı.
Ne olmuş yani?
Ne olmuş var mı abi? Dikişleri de, modelleri de, kalıpları da.
Ee, üstelik ne İsmail?
Üstelik,
He?
Almanya'da, Hollanda'da, Belçika'da, hatta Rusya'da bile acayip satıyor.
Nerede? Avrupa'da mı?
Adamlar Avrupalıya kendilerini kabul ettirmiş. Şimdi de Türkiye'ye iddialı giriyorlar. Hem de Collins.
Eee, başlatma Collins'inden.
Başlatıyoruz. Collins.
Bu otuz bir on ekonomik oluyor acaba?
<laughs> Genç işi bu. Hem ekonomik hem dinamik.
Hem de tek tuş olayı var.
Nedir bu tek tuş olayı?
Sadece bir tek tuşla arıyor, soruyor, tarıyor, buluyor, seçiyor, okuyor, yazıyor, konuşuyor, susuyor.
İnsaf edersiniz.
Nokia'dan otuz bir on. Cep telefonunda tek tuş olayı.
Nokia, ekodinamik bir alet. Nokia otuz bir on.
Benim erkeğim first class.
First Class on beşinci yılında ve hep baş döndürüyor.
Sen niye first class değilsin?
Nokia, ekodinamik bir alet. Nokia otuz bir on.
Benim erkeğim first class.
First Class on beşinci yılında ve hep baş döndürüyor.
Sen niye first class değilsin?
İngiltere Premier Ligi'nde pazartesi randevusu Leicester'le Derby County arasında. Bu iki takımın üç puan mücadelesi pazartesi saat yirmi ikide naklen Süper Spor'la ayağınıza geliyor.
Doğanın akıcı senfonisine hoş geldiniz. Burası M N G Arcadia evleri. Mavisiyle yeşiliyle Sapanca'da her günü yepyeni bir yaşam. Tabiatın ayrıntılarını bir ezgiyle, unuttuğunuz tatların tazeliğini keyifle, özlediğiniz yaşamı çağdaş tasarımlarla sunmaya hazır. Her güzelliğin sonu olduğunu düşünüyorsanız M N G Arcadia'ya gelin. Doğanın bitmeyen ezgilerini yaşayın. Hemen arayın. Şopa iki yüz yetmiş beş elli beş elli beş.
Spor bu hafta yine dop dolu. Birinci Lig'de haftanın maçlarının perde arkası ve çarpıcı yorumları. Kupalarda kader günleri, özel röportajlar, ligin panoraması, Avrupa'dan futbol, basketbol liglerinden haberler, hepsi sporda. Fenerbahçeli Erol ve Güney'in kaptanı Adanaspor'un dev posterleri sporda. Spor bayilerde. Sakın kaçırmayın.
Motor teknolojisinde devir hızla değişiyor. Ya motor yağınız? O hangi devirde? Castrol G T X iki. Yeni devrin yeni motor yağı.
Renault Laguna ile kimse yarışamaz.
Lee Cooper. Ayrılması çok zor.
Yol bilgisayarı, konuşan uyarı sistemi, hırsızlığa karşı özel koruma, çift hava yastığı. Renault Laguna ile kimse yarışamaz. Kendiniz deneyin.
Değerli seyirciler, Ankara on dokuz Mayıs stadına hoş geldiniz. Başkentte gecenin önemli maçı Gençler Birliği Galatasaray mücadelesinde sizlerle birlikteyiz. Türkiye birinci Futbol Ligi'ne pek iyi başlayamayan geçtiğimiz yılın şampiyonu Galatasaray, lige yine iyi başlayamayan ve ligde on beşinci sırada bulunan şu anda Gençler Birliği arasında biraz sonra çok kritik bir maç oynanacak. İki takım da kötü gidişe son vermek istiyor. Galatasaray sekiz maçta dört galibiyeti, iki beraberliği, iki mağlubiyeti, on dokuz gol attı, on gol yedi, on dört puan topladı, artı dokuz averaj Galatasaray takımında. Gençler Birliği on beşinci sırada bu maça çıkıncaya kadar puanı yedi, altı gol attı, yedi gol yedi, eksi bir averaj Gençler Birliği takımının değerli seyirciler. Sizlerle biraz sonra Ankara on dokuz Mayıs stadında tekrar birlikte olacağız. Değerli seyirciler, tekrar sizlerle birlikteyiz. Ankara on dokuz Mayıs stadında. Ligde genel duruma baktığımız zaman elli iki maçta Galatasaray'ın yirmi altı, Gençler Birliği'nin on üç galibiyeti olduğunu görüyoruz. on üç maç berabere bitti. Gol sayılarına baktığımız zaman Galatasaray seksen iki, Gençler Birliği ise elli gol attı Galatasaray kalesine. on dokuz Mayıs stadında biraz sonra yine birlikte olacağız. Tekrar sizlerle birlikteyiz. Ankara on dokuz Mayıs stadında değerli seyirciler, Sine beşte futbol şöleni devam ediyor. Beşiktaş'ın Şampiyonlar Ligi'ndeki üç maçı naklen Sine beşte, Galatasaray'ın maçları Sine beş ekranlarında, Beşiktaş'ın üç maçı naklen az önce size vurguladığım gibi Sine beş ekranlarında, iki Göteborg ve bir Paris Saint Germain maçları Sine beş ekranlarında naklen gösterilecek ve Gençler Birliği takımı yavaş yavaş oyun alanına geliyor. Sevgili seyirciler, istediğiniz çanak anteni alırsanız çanak anten faturanızla birlikte Sine beş satış noktalarına geldiğinizde Sine beşe depozitosuz üye olabiliyorsunuz. İşte Gençler Birliği takımı yavaş yavaş oyun alanına geliyor. Ankara on dokuz Mayıs stadına ilk çıkan Gençler Birliği oluyor. Ve hemen arkasından Galatasaray geliyor. Gençler Birliği oyun alanında ve şimdi de Galatasaray on dokuz Mayıs stadına çıkıyor. Hacı on birde Galatasaray takımında, babasını kaybetmişti Hacı. Romanya'ya gitti, daha sonra tekrar geldi. Omuzundan bir sakatlığı vardı. Buna rağmen Hacı on birde takımındaki yerini alıyor. İşte Galatasaraylı taraftarlar, birazdan maçın hakemi gelecek ve Ankara on dokuz Mayıs stadında karşılaşma başlayacak. İşte Gençler Birliği takımı, başkentin temsilcisi Şekerspor ve Ankaragücü'yle birlikte iyi bir kadroya sahip Gençler Birliği istediği sonuçları bir türlü alamadı ligde şu ana kadar.
Ama haksızlık bu. Renault Clio. Büyüklere ne kaldı?
In the death car. We're alive. I want to hear some mandolins.